Merhabalar. Yine biz işler başındayız. İki bacı. Ee, sabah gittik, annemin ekmeğini yaptık geldik. Şimdi de e, iş başındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bakın bacımın elinde neler var. Kışlık etlerimizi biz kendimiz yapıyoruz. Bacım da ben de otuzar tane dörder kiloluk tavuklarımız var. üç buçuk dörder kiloluk şöyle kışlık tavuklarımızı yaptık. otuzar adet. Ee, bacım kesti, dolabına koydu. Ben de on beş tanesini kesmiştim. on beşini de bugün kestik. Şöyle buzluğumuza parçalayıp e, butlarını, göğüslerini ayrı ayrı yetecek kadar ikişer üçer tane paketleyip derin dondurucumuza koyacağız Allah izin verirse. Evet canlar, bugünlük de böyle mini bir vlog yapalım sizler için. İş başındayız bacım, kolay gelsin.
Sağ ol bacım. Güle güle ye. Ağız tadıyla ye inşallah.
Ellerine sağlık, sağ ol bacım.
Takip edin bizi. Abone olun.
Yüksel'in Ev Yemekleri ve Elif'in Lezzet Evi e, YouTube kanallarımız. İki bacı biz elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, destek olursanız, abone olursanız, e, yorum beğeni atarsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi abonelik tamamen ücretsiz. Abone olursanız e, bizi mutlu edersiniz. Desteklerinizi esirgemeyin. Evet canlar, bugün de şöyle etlik tavuklarımızla geldik. Şöyle kışlık etlerimizi yapıyoruz. Derin dondurucuya gitmeye hazır bunlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkamızda dağın eteğindeyiz. Evet canlar, bugünlük de bu kadar olsun. Şöyle akşam güneşi batmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir daha videolarda buluşmak üzere.
Güle güle.
Hoşça kalın.